Efe, ne yapıyorsunuz anneciğim?
Efendim. Anne. Ödev yapıyorum.
Ah, ödev mi?
Anne. Anne.
Efendim annem.
Baba tutuk lazım.
Yap bakalım baloncuk nasıl yapıyorsun? Emir, bir şey diyeceğim ama bu baloncuk suyu bitmişti. Sen nereden buldun bunu?
Buldum bunu.
Nereden buldun? Kim getirdi sana?
Nene.
Nenne mi verdi sana baloncuk suyunu? Ama peki bu niye bu kadar sarı? Ben an...
Size size bakacağım.
Ye... Nenneyle birlikte mi yaptınız siz onu?
Yapmadı.
Yap bakayım nasıl, baloncuk çok çıkarıyor mu? Çok merak ettim.
Atatürk geliyor.
E olmadı. Bir daha dene.
Tek dedi.
Vay, çok güzel oluyor Emir. Ama hemen patlıyor. Bir bakayım, abi bana bir şey soruyordu, tamam mı?
Baba dedi.
Sen de mi bakacaksın?
Hemen.
Tamam, sen de bak. Efendim anneciğim.
Gerek kalmadı.
Sen ne, ne, ne yapıyorsun?
Hey Simetrik konusunu yapıyorum.
Ha, geometrik cisimler ve şekiller. Efe, herkes tatilde ödev yapmaz biliyor musun?
Anne.
Tebrik ediyorum seni.
Anne.
Efendim annem.
Baka dedi.
Park nerede var?
Süper.
Nerede, göster bakayım. Aa, orada da park var. Doğru. Kim götürecek seni? Ama Emir, bir şey diyeyim mi sana? Orası çok tehlikeli. Aşağıya inmen lazım.
Sonra baka dedi.
Tamam, sen oradan şimdi aşağıya in. Çocuklar pencerelere çok yaklaşmaz. Tehlikeli, tamam mı anneciğim?
Anne tatmış.
Koş hemen göster. Anneanne silsin oraları. Baloncuk suyunun ben ağzını kapatırım. Sen koş git. Koş, anneanne kolumu siler misin de. Aferin. Öbür odada anneciğim. Pitinin yanında. Heh. Ben de şunu kapatayım. Hatta şunu bir sudan geçirelim. Her tarafı su. Bunun baloncuk olmuş. Heh. Tamam. Alabilirsin anneciğim. Dikkat et, tamam mı? Dökme Emir. Anlaştık mı? Dur ben abine bir bakayım. Benden yardım istiyorsa ona biraz yardım edeyim. Sen de baloncuğunu yap. Efe, arkadaşların aşağıda bekliyor. Biraz hızlanman lazım. En hızlısından.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Sonra baka dedi.
Evet anneciğim, parka gideceksiniz sonra. Abi ödevini yapsın. Sen abiyle birlikte şuradaki parka gideceksin. Bak bir sürü çocuk oynuyor burada. Ama önce abinin ödevlerini bitirmesi lazım. Anlaştık mı? Alıştırma yapması lazım.
Sonra baka dedi.
Evet. Çünkü okullar açılacak Emir. A- Abi okula gidecek, unutmasın hiçbir şeyi, değil mi?
Baba dedi.
Tamam, sen parka gideceksin, anladım annem. Hep aynı şeyi söylüyorsun Emir. Sen bitir anneciğim, ondan sonra aşağıya, tamam?